Demokrasisini geliştirmeye çalışan hiçbir ülke yasaklara sığınmamıştır. İnternet yasağı getirmek 21. yüzyılda doğru değildir. Yasaklarla neyi sınırlayacaksınız? İstedikleri kadar yasak getirsinler, insanlar bu yasağı kıracaklardır. AKP korkuyor tabii. Bazı bilgilerin kamuoyuna yansımasını engellemek istiyor. Bu nedenle yasak getiriyor. Ama yasalarla hiçbir yasak sürekli kılınmamıştır. Kenan Evren denedi, olmadı. 12 Mart'ta denendi, olmadı. Şimdi apoletsiz bir diktatör bu yasakları getirmek istiyor. Bu da olmayacak. Bunu açık yüreklilikle ifade edeyim.
Ne zaman bununla ilgili bir düzenleme yapılacak? Seçim öncesi mi, seçim sonrası mı yoksa rafa mı kalkacak?
Özel yetkili mahkemelerin kaldırılmasını defalarca ama defalarca istedik. En son açıkladığımız 17 maddelik Özgürlük ve Demokrasi Bildirgesi'nde özel yetkili mahkemelerin kaldırılması ve bu mahkemelerde görülen davaların mutlaka normal mahkemelerde yeniden görüşülmesini istedik. AKP daha sonra bizim bu talebimizi uygun gördü. Sayın Başbakan, biz de özel yetkili mahkemelerin kaldırılmasını istiyoruz dedi. Davalar yeniden açılmalı dedi. Hiçbir sorunumuz yok. Kanun teklifimizi verdik. Samimilerse getirirler. Özel yetkili mahkemeleri kaldırırız. Davalar yeniden açılmış olur. Bakın biz ne kadar samimi, ne kadar dürüst davranıyoruz. İki yüzlü davranmıyoruz. Özel yetkili mahkemeler kaldırılsın mı? Kaldırılsın. İlk söyleyen kim? Biziz. Şimdi getirsinler, kaldıralım. Bu mahkemelerde görülen davalar yeniden normal mahkemelerde görülsün mü? Görülsün. İlk söyleyen kim? Biziz. Getirsinler, yapalım. Kanun teklifini verdik. Samimilerse gerçekten o mahkemelerde haksızlık yapıldığını çıkıp meydanlarda söylemeleri yetmiyor. Onun gereğini yapmaları lazım. Gereğini biz yaptık, onlar da yapsınlar.
Sayın Genel Başkan.
Anketlere öteden beri güven duymuyordum. Ama işin garip tarafı şu değerli arkadaşlarım. Bir ülkenin başbakanı doğrudan medyaya müdahale ediyor. Bir ülkenin başbakanı doğrudan anket sonuçlarına müdahale ediyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın o koltukta oturmaması lazım. Oturmaması lazım. Eğer hala o koltukta oturuyorsa emin olun yüzsüzlüğünden oturuyordur. İnsan biraz utanır ya. Daha düne kadar bu ülkede medya bağımsızdır diyordu. Medyaya doğrudan müdahale ettiğini ortaya çıktı. Daha düne kadar biz medyaya karışmıyoruz, gazeteciler bile hapiste yoktur diyordu. Hapiste gazeteciler var, medya havuzu oluşturduğunu gördük. Oğlu bu işte, kendisi bu işte, bakanları bu işte. Rüşvet her tarafından fışkırıyor. Ağızlarından dolarlar fışkırıyor bunların. Bu konumda bu başbakan bu koltukta oturamaz. Ahlaksızlığı topluma egemen kılmak isteyen bir başbakan o koltukta oturamaz.